Şimdi e, tellere baktığımızda tellerimizin ismi Mi, La, Re ve Sol. Aradaki sesler nerede o zaman? Mesela La'dan Mi'ye kadar La, Si, Do, Re sesleri yok ortada. Şimdi e, kemanın şu uzunluğuna baktığımız zaman sesin titreşmesiyle sesleri elde ediyoruz. E, biz bu titreşme alanını ufalttığımız zaman mesela La'dan sonra parmağımızı koyup alanı ufalttık. Ne yapmış oldu ses? İncelmiş oldu çünkü artık bu alan daha kısa olduğu için daha fazla titreşiyor. Bunu mesela şöyle bir örnek yapabilirim. Bunu siz çok fazla denemeyin. Öğretmenlerinizin e, bayağı bir sinirlerini bozabilirsiniz ders sırasında ama bu şekilde alanı kısalttığımız zaman sesin inceldiğini, e, ufalttığımız zaman daha da kalınlaştığını görebiliyoruz. Fakat e, o zaman ne yapacağız? La'dan sonra birinci parmağımızı bastığımızda Si'yi elde edebiliyoruz. Demek oluyor bu. E, ya da Mi'den sonra birinci parmağı bastığımızda Fa'yı. E, fakat parmağımızı nasıl basacağız? Bakın. Öncelikli olarak şu duruşumuz katiyetle düzgün olmak lazım, olmak zorunda. Sonra birinci parmağımızı yukarıdan aşağı doğru tam bir köprü gibi mi teline koyduk. Ne oldu? O zaman fa'yı elde etmiş olduk. Ee, bu durumda yapmamamız gereken birkaç şey var. Bir, e, baş parmağa bakın. Tam solda, çaprazda e, duruyor. Bu e, buradan yukarı doğru kayıp buraya oturmayacak. Çünkü bu sonra böyle oluyor zaten. İkincisi, ben bunun altına baş parmağı destek olsun diye ilk tutarken e, koyun demiştim. Fakat bu tamamen altında bu şekilde e, hani böyle desteksiz bir şekilde de durmayacak. O zaman da bu böyle bir hale geliyor ki parmak çok uzakta kaldığı için basamıyor. Bu da bir hata. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Baş parmak tam alttan biraz daha solda ve parmak dik bir şekilde geldiği zaman destekleyecek bir şekilde. Doğru duruş bu. Şimdi biz ne yapacağız o zaman egzersizimizde? Önce mi, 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 mi. Es'te parmağımızı basacağız. Es'te kaldıracağız. Bastık. Kaldırdık. Sonra es yok. Evet.